Px polinomunun x eksi m eksi 1 ile bölümünden kalan kaçtır denmiş. O zaman x gördüğümüz yere tabii ki burayı sıfıra eşitleyince m artı 1 yazmalıyız arkadaşlar. Şimdi x gördüğüm yere m artı 1 yazınca px polinomu için ama burada ne verilmiş? Px eksi 1. Benim içeriği ne yapmam gerekiyor? M artı 1. O zaman x gördüğüm yere bakın m artı 2 yazmalıymışım. Haliyle gerçekten bakın m artı 2 eksi 1'den m artı 1 oluyor. Bunu aradan çıkardık. X gördüğüm yere m artı 2 yazıyorum. Eksi m artı üzeri 4 artı 2. Böylece m'ler gitti. 16 artı 2'den 18 oldu B şıkkı. AA ve 1A iki basamaklı doğal sayılardır. AA dediği o zaman 10A artı A'dan 11A. Yine 1A dediği 10 artı A olacak arkadaşlar. Bir tanesi şimdi yazalım o zaman. 10 artı A'nın parantez karesi. Burası eksi 3 çarpı 11A'dan eksi 33A eksi 64 eşittir 0. A değerlerinin farkı kaç olabilir demiş. O zaman bunu bir ikinci derece denklem formatına getireyim. A kare artı 20A eksi artı 100 eksi 33A eksi 64 A kare eksi 11A eksi 13A pardon artı 36 eşittir 0. A değerlerinin farkı demek A1 eksi A2'nin mutlak değeri kök delta bölü mutlak A demekti arkadaşlar. Bu yüzden hemen A1 eksi A2 için delta 169 eksi 4 çarpı 36 olacak. Böylece burası 144. 169'dan 144 çıkarsa 25. Kök delta kök 25 A neydi? 1'di. Demek ki 5 olabilir. Eksi 5 de olabilir farkları. Çünkü hangi kökten hangi kökü çıkaracağını söylemiyor ama şıklarda zaten pozitifi var. D şıkkı formül sorusu, şu formülde unutmamalıyız.
Yükseklik tabandan 9 birim fazlaymış. Tabana A diyelim. O zaman yüksekliğe de A artı 9 diyelim. Bakın böyle. A çarpı A artı 9 bölü 2 eşittir 110 olacak. A çarpı A artı 9 220. Burada değer verebiliriz. Denklem çözümümüze gerek yok. A'ya 11 verdiğimizde 11 çarpı 20 220 yapıyor. Bizden taban istiyordu. D şıkkı oldu.
Parabolün simetri ekseni tepe noktasını söylüyor bize aslında. Bir parabolün böyle tepe noktası x eşittir r doğrusudur. R'yi bulabiliriz. Böylece bu denklemin kökü arkadaşlar x eksi 3'ün karesi olduğu için kökü de x eşittir 3'tür. Aslında r de 3'müş. Bir fonksiyonun alabileceği en küçük değer demek parabolde ne demektir? Aslında k'yı vermek demektir. Bakın şöyle bir parabol olduğunda gerçekten tepe noktasının apsisi 3'tür, ordinatı da 5'tir. Ve x eksi 3'ün parantez karesi artı 5 eşittir fx, fonksiyon bu. X yerine 1 yazacağım. 1 eksi 3'ten Eksi 2 karesi 4 oldu. Artı 5 eşittir 13. Böylece arkadaşlar a buradan öbür tarafa atarsak 2 geldi. X eşittir eksi 2 ile kesişimini soruyor bize. Böylece a'yı zaten bulduk, artık sileyim bunu. 2 x eksi 3'ün parantez karesi artı 5 fonksiyonunda yapacağım iş nedir? X göreceğim yere eksi 1 yaz, eksi 2 yazmaktır. Çünkü şöyle analitik düzlemi hayal edin bakın. Bir parabol var mesela. Temsil olarak çizdim ha, özel olarak takılmayın. Eksi 1'den geçtiğine göre x eşittir eksi 1 doğrusu. O zaman bu parabol de eksi 1'den geçecek. Gideceksin x gördüğün yere eksi 1 yazacaksın. 4'ün karesi 16. Eksi 2 yazacaktım affedersiniz. 5'in karesi 25. 2 ile çarparım 50. Bir de 5 eklerim. 55'miş arkadaşlar. Parabolün bu kesişme noktasının ordinatı. E şıkkı. Köklerden biri 2 ama çift katlı olup olmadığını bilmiyoruz. Diğeri eksi 1. Şöyle eksi 1'e 2 arkadaşlar. Baş katsayılarını tabii ki pozitif olduğunu biliyoruz. Artıyla başlayacağımız kesin. Küçük eşit 0 olduğuna göre eksi sonsuzla eksi 1'i sağlaması gerekiyor. Bir de 2'yi sağlaması gerekiyor. 2 zaten paydayı 0 yaptığı için onu alırım. Şimdi burada arkadaşlar negatif taraf burası. O zaman buranın da artı olması lazım. Çünkü eksi 1 ile 2 aralığında küçük eşit olamayacağına göre demek ki 2 arkadaşlar çift katlı kökmüş. Eksi 1 de tek katlı kökmüş. Tabloyu böyle oluşturabildim anca. Öbür türlü bak dikkat et. Burası artı, burası eksi, burası artı olur. Bir kere zaten eksi sonsuzla eksi 1 aralığını alamazsın bile. Buradan anlıyorsun. Böylece arkadaşlar x eksi 2'nin karesi artık orada hani 4. kuvveti, 6. kuvveti iki basamaklı dediği için en az da dediği için a'yı arkadaşlar en az 10 veririm. Sonra yine b de tek katlı kök olduğu için b'ye en az 11 veririm. Artık yerine yazdığımız zaman 4 çarpı 11'den 44 artı 3 çarpı 10'dan 30, 74 oldu C şıkkı.
Analitik düzlemde çalıştığımız için parabolde bu tarz sorularda bir analitik düzleme taşıyın şekli. Eğer kendi vermemişse sonuçta herhangi bir nokta önemli değildir. Parabolün genişliğini, yüksekliğini değiştirmediğiniz sürece istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Ben kolayıma geldiği için genelde y eksenini simetri ekseni seçiyorum. Y ekseni, x ekseni. Şöyle bir parabol. Bakın şöyle bir parabol yapayım. Burası eksi 50 olsun. Burası da 50 olsun. Gördüğünüz gibi 100 birim uzunluğunda bir baş katsayı a, x artı 50 çarpı x eksi 50. En derin uzunlukta yine 50. Tepe noktasının böylece ordinatı 50 oldu. 0 verdiğimiz zaman f0'ın 50 olduğunu, eksi 50 olduğunu görüyoruz. Bunu dediğim gibi istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Siz deseniz ki hocam benim canım böyle yapmak istedi. Yine olur.
Problem değil. O zaman burasının uzunluğunu 100 yapacak şekilde 50-50 dersiniz. O dert değil. Yeter ki genişliği ve yüksekliği değiştirmeyin. Dolayısıyla burada 0 verdiğimiz zaman 50 çarpı eksi 50 eşittir eksi 50'den A bakın ne gelmiş oldu? 1 bölü 50. Parabolün denklemi 1 bölü 50 x artı 50 çarpı x eksi 50 oldu. Şimdi biz su içinde kalan kısmının üst kısmı, evet şu uzunluğu bulmak istiyoruz. Ve orası da 32 birim yukarıdan itibaren. Yani aslında fark ettiyseniz şöyle ordinatı eksi 32 olan noktayı bulmak istiyoruz. Yine aynı şekilde burada da ordinatı eksi 32 olan nokta. Burası A, burası B olmak üzere B eksi A'yı bulacağız böylece. Yapalım o zaman. 1 bölü 50 x artı 50 çarpı x eksi 50, yani bu da ne yapıyor? X kare eksi 2500 eşit olacak eksi 32'ye. Şimdi 32 ile 5'i çarparsak 160 yapar, 1600. X kare eksi 2500 eşittir 1600 oldu. Önündeki eksiyi unutmayalım. Buradan da x kare ne geldi? 2500 eksi 1600'den 900. Yani x buradan 30. Gerçekten bakın bir 30 verdiğimizde bir de eksi 30 verdiğimizde eksi 32 olacak. Bunların aralarındaki uzaklıkta 30 eksi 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 30'dan 60 birim D şıkkı.
Hemen normalde bir kural söyleyeyim. Bu soruda onu biraz ayrıntılandıracağız. Mutlaka arkadaşlar eksi a diye çıkıyorsa a küçük eşit sıfırdır. Bazen o eşitlik kısmı unutuluyor. Çünkü sıfırı eksiyle çarpsanız yine sıfırdır. Ancak soruda paydanın sıfır olmaması için mecburen burada ne diyeceğiz? Fx küçük sıfır olmalı ki eksiyle çarpılarak çıksın. Aşağısı zaten fx böylece gördüğünüz gibi eksi 1 olsun. Şimdi buna göre arkadaşlar deltası ne olmak zorunda? Bir şey daima negatifse hep arkadaşlar deltası sıfırdan küçüktür. Kök olmadığı için böyle devam eder. Artık m kare artı 4m küçüktür 0. M parantezinde m artı 4 küçüktür 0. 1 kök eksi 4, 1 kök 0. M'ye bakıyoruz artık. Artı eksi artı. Demek ki alacağı değerler eksi 3, eksi 1, eksi 2. Toplamları eksi 6 A şıkkı. İkinci dereceden fonksiyon tepe noktasının x eksenine göre simetriği. Bilmeyenler için söyleyeyim. Aslında analitiği bence çok iyi bilin. Bu konularda çok lazım oluyor. Zaten kendisi de çok çıkıyor AYT'de, TYT'de. Bir AB noktasının x eksenine göre simetriği demek arkadaşlar. Şöyle bakın. Apsis değişmez, ordinat negatif olur veya eksi ise artı olur. İşaret değiştirir kısacası demek. Haliyle bunun tepe noktasının x eksenine göre simetriği B'ye 4 ise orijinal tepe noktası da o zaman B'ye eksi 4'tür. Ve bu nokta denklemi sağlayacaktır arkadaşlar. Tepe noktasının apsisi R eşittir eksi B bölü A'dan 2. Demek ki B burada 2'ymiş. Tepe noktasının apsisi 2'ye eksi 4 olması ne demek?
Bu parabol tepe noktası 2 eksi 4 olduğu için nokta denklemi sağlar. Yaz yerine eksi 4 eşittir 4 eksi 8 artı a'dan dolayı burası eksi 4 oldu. A 0 geldi. Demek ki arkadaşlar x kare eksi 4x parabolüymüş. Şimdi bizden b'ye 4'ü istiyordu. B'yi de zaten ne bulmuştuk? Biz 2 bulmuştuk. Fa artı 2b f4 demektir. Yerine yazarsak f4 eşittir 16 eksi 16 eşittir 0 A şıkkı. Bir fonksiyonun kendisi değişmediği sürece içinin değişmesi önemli değildir. Tabii ki işaretler bazen sayılar değişecek ama temel olarak şudur. Bu fonksiyonun kökleri eksi 4, eksi 2, 2, 6 haliyle f eksi 4, f eksi 2, f2 ve f6 her zaman 0. Sadece şunu söylüyoruz. İçeriği eksi 4 yapmak için yeni durumda eksi 2 veriyorum, eksi 1 veriyorum, 1 veriyorum ve 3 veriyorum. Yeni köklerimiz bunlar oluyor ama her zaman f eksi 4 0. Her zaman f6 0. Bunu referans almalısınız. Bu denklemin kökleri x eksi 3 çarpı x eksi 1'den dolayı haliyle arkadaşlar 3 ve 1 olmak zorunda. Aşağının köklerine gelirsek x eksi 2 çarpı x artı 2'den dolayı 1 kök 2, 1 kök eksi 2. Şimdi çift katlı olanlara dikkat. Eksi 2 var mı? Evet, tamam. Sonra arkadaşlar 3, evet ve 1, evet. Bakın bunlar ikişer tane olduğu için çift katlı köktür. Tabloyu oluşturuyorum. Eksi 2, eksi 1, 1, 2 ve 3. 3 çift katlı. Sonra eksi 2 çift katlı ve 1 çift katlı. Nasıl başlayacağız? Fonksiyon arkadaşlar 6'dan itibaren eksiye doğru gidiyor. O zaman bunun işareti eksidir. En son tarafta nereye gittiğine bakmamız yeterli olur. Diğer x kare zaten artı, bu da x kare artı olacak. Haliyle arkadaşlar eksiyle başlıyoruz. Bir daha eksi, artı, bir daha artı, çift katlı kök, eksi, yine eksi. Böylece eksi 1, 2 ancak 1 arkadaşlar ne yapar? Payı 0 yaptığı için denklemin 0'a eşit olmaması lazım. Büyüktür 0 olması gerekiyor. Bu yüzden cevabımız D şıkkı. Çözüm kümesindeki şu elemanlar aslında bize kökleri söylüyor arkadaşlar. Bakın şimdi. Eksi 2, 4 ve 6. Eksi ile başlayacağız. Sonra artı, sonra eksi, sonra artı. Gerçekten bakın eksi 2, 4 aralığı ve 6 sonsuz aralığı bu fonksiyonu küçüktür 0 yapıyor. O zaman köklerimiz eksi 2, 4 ve 6'ymış. Bunun baş katsayısı eksi 3. Bir kök eksi 2 x artı 2, diğeri x eksi 4 olacak. Öbürü de x eksi 6. Böylece benden neyi istiyor? X eksi 3 ile bölümünden kalan demek. Burayı 0 eşitle, x yerine 3 yaz. Haliyle arkadaşlar P5 olmalı. P5 ise de eksi 3 çarpı 7. Sonra yine 5 yazdığımız zaman 5 eksi 4'ten 1, yine 5 eksi 6'dan eksi 1. Böylece bakın 21 oldu A şıkkı.
Vize ve finalin toplamının yarısı zannediyormuş. Aritmetik ortalaması zannediyormuş ve geçemediğini düşünüyormuş. Demek ki notlar toplamı 60'tan küçük. Haliyle payda eşitlersek V artı F 120'den küçük. Şimdi bir de gerçeği neymiş? Vizenin %40'ı yani 2 bölü 5'i, finalin %60'ı yani 3 bölü 5'i oluyormuş ve bu geçmesi için yeterliymiş. O zaman 60 veya 60'tan daha büyük. 2V artı 3F büyük eşit 60 olacak. Bunlar arkadaşlar aslında iki tane doğru gibi düşünün. Burası y ekseni, burası x ekseni. Birisi y artı x küçüktür 120 eşitsizliği. Öbürü de 2 y artı 3x büyük eşit, payda eşitlediğim için şurası 60 çarpı 5'ten tabii 300 olmalı değil mi? Burada payda eşitliyorum. Haliyle bu da böyle olacak. Şimdi artık bunların grafiğini çizeceğiz arkadaşlar. Grafiği çizerken de ne yapmamız lazım? X'e 0 vermemiz lazım. Y'si 120. Y'ye 0 vermem lazım. X 120. Şöyle bir doğru olacak birincisi. İkincisi Y'ye 0 veriyorum. X 100. X'e 0 veriyorum. Y 150. O da burada oldu. O da arkadaşlar böyle. Şöyle düzelteyim pardon. O da şöyle bir grafik. Şimdi burada basit bir anlama metodu var eşitsizliklerde arkadaşlar. En kolay ben şöyle düşünüyorum. Y'yi yalnız bırakıyorum, tamam mı? Y'yi yalnız bıraktığım zaman eğer y denklemin geri kalanından küçükse bu grafiğin alt tarafı taranacak demektir. Dolayısıyla 120'li olan grafiğin alt tarafını tarayacağız. Olay bu. Sonra diğerinde de yine y'li denklemi katsayısı pozitif olmalı ama eksi 2y, eksi 3y falan değil. Normal katsayısı yeter ki pozitif olsun, önemli değil. Öbür tarafa attığında her şeyi eğer denklemden burada da ne büyük oluyormuş pardon. Denklem büyük oluyorsa arkadaşlar o zaman grafiğin üst tarafını. 150'li olan denkleminde üst tarafını tarayacağız. Hemen tarayalım. Bakın şöyle oldu. Hem mavinin hem kırmızının olduğu bölge. Ancak tabii ki vize ve final notları negatif olamayacağı için fark ettiyseniz hem kırmızı hem mavinin olduğu bir de x ekseninin altında kalmayan bölge burası. Bunu şimdi arkadaşlar bulmanız gerekiyor. Nasıl bulacağız peki kesim noktasını? Kesim noktasını bulurken de analitikten yararlanabilirsiniz. Ya da şunu düşünürsünüz dümdüz. Ben burada neyi bulmalıyım? Vizeyi bulmalıyım değil mi? Kesim noktasının y'sini. Y'yi o zaman yalnız bırakalım. X'i götürelim. Eksi 3 ile çarptım yukarıyı. Eksi 3x artı 3x gitti. Sonra arkadaşlar eksi 360. 360 daha eksi 60 oldu. Eksi y eşittir eksi 60'tan y 60 geldi. Demek ki burası 60'mış arkadaşlar. Ordinat. Bu arada zaten birisi 100'dü, birisi 120 idi. Burası da 20 birim oldu. Bakın 100 ve 120'den dolayı. Şu üçgenin alanı 60 çarpı 20 bölü 2'den 600 C şıkkı. Biraz aslında böyle analitik kokan bir soru arkadaşlar.
Analitik geometriyi ben hep aralara sıkıştırıyorum önemini ama bakın geldi böyle bir soru. Matematiğinde işte 23. sorusu. Sen de zannettin ki bu normal eşitsizlik, bak tamamen analitikten çözdük.